Avrupa'da doğalgaz fiyatları iki bin yirmi yılı başındaki yüz on beş dolar seviyesinden geçtiğimiz ay itibariyle bin yüz dolar, hatta günlük piyasada bin beş yüz dolar seviyesine kadar çıktı. Buna karşılık biz ülkemizdeki vatandaşlarımızın konutlarda tükettiği doğalgazı halen yaklaşık yüz elli dolardan veriyoruz. Rakamlar çok açık, net, ortada. Alış fiyatımıza göre baktığımızda ise doğalgazı hane halkına yüzde yetmiş altı indirimle vererek elli milyar liralık bir sübvansiyon yaptığımızı söyleyebiliriz. Aynı şekilde petrol fiyatları iki bin yirmi yılı başındaki kırk iki dolar seviyesinden seksen dolar seviyesine, kömür fiyatları elli dolardan iki yüz yetmiş dolar seviyesine kadar yükseldi. Eşel Mobil sistemi ile alacağımız vergiden altmış milyar lirayı bulan bir fedakarlık yaparak akaryakıt fiyatlarını dengede tutmanın gayreti içinde olduk. Küresel düzeydeki tüm bu yükselişlere rağmen bu yıl elektriği maliyetinin neredeyse yarısı düzeyinde bir faturayla vatandaşlarımıza vererek on yedi milyar liralık bir sübvansiyon yaptık. Böylece sadece iki bin yirmi bir yılı için vatandaşlarımızın cebinden toplamda yüz yirmi yedi milyar liralık ilave bir meblağın çıkmasını önledik. Bir başka ifadeyle her vatandaşımıza yıllık bin beş yüz liranın üzerinde bir enerji desteği vermiş olduk. Önümüzdeki dönemde elektrik faturalarındaki, burası da çok önemli, altını özellikle çiziyorum, T R T payı ile enerji fonu kesintilerini de kaldırma kararı aldık. Hem enerji sektöründeki kurumların dengelerini bozmayacak, hem vatandaşlarımızı mağdur etmeyecek bir yaklaşımla bu küresel enerji krizini yönetmeyi sürdüreceğiz.